İyi akşamlar sayın seyirciler. Bitlis'ten ve bölgeden sunacağımız haberlerle karşınızdayız. Bitlis Onu Okuyor yarışmasının ödülleri 13 Mayıs'ta dağıtılacak. 571 kişi ödül almaya hak kazandı. Ödüller düzenlenecek olan konserle verilecek. Bitlis'te halkın da katılımıyla yapılan Bitlis Onu Okuyor isimli kutlu doğum yarışmasında ödül kazanan isimler belli oldu. Toplam 11.000 kişinin katılımıyla iki kategoride yapılan yarışmada 571 kişi ödül almaya hak kazandı. Büyük ödülün otomobil olduğu yarışmada 3 kişiye umre, 13 kişiye dizüstü bilgisayar, 13 kişiye tablet, 3 kişiye iPad, 3 kişiye iPhone, 3 kişiye bulaşık makinesi, LCD televizyon, 13 kişiye fotoğraf makinesi, cep telefonu, bisiklet, 113 tane MP4 çalar, 113 tane MP3 çalar, 226 basket ve futbol topu ve kitap setleri 13 Mayıs 2013 Pazartesi günü konserli bir organizasyonla sahiplerini bulacak. Ödüllerin Özel Selahattin Eyyubi Lisesi'nin bahçesinde ve tüm Bitlis halkının davetli olduğu bir konserle verileceği açıklandı. Organizasyon koordinatörü Nazdar Giriş konuyla ilgili yaptığı açıklamada Bitlis halkının yarışmaya gösterdiği ilginin kendilerine ilham verdiğini ve gelecek yıl daha geniş kapsamlı bir yarışmanın gündemlerinde olduğunu söyledi. Giriş, yarışmanın Efendimiz Hazreti Muhammed adına olması insanların teveccühüne neden oldu. Bu konuda yardım teklifinde bulunan insanların çokluğu hepimizi duygulandırdı dedi. Kendilerinden desteği esirgemeyen başta Bitlis Valiliği olmak üzere İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Bitlis Belediyesi ve Bitlis Müftülüğü'ne teşekkür eden Nazdar Giriş, tüm Bitlis halkını ödül törenine davet etti. Bitlis Valisi Veysel Yurdakul, Adilcevazların sorunlarını dinledi. Adilcevaz Halk Eğitim Müdürlüğü'nde yapılan toplantıya çok sayıda kurum müdürleri katıldı. Bitlis Valisi Veysel Yurdakul, Adilcevazların sorunlarını dinledi. Adilcevaz Halk Eğitim Müdürlüğü toplantı salonunda gerçekleştirilen toplantıya Vali Veysel Yurdakul, Adilcevaz Kaymakamı Ahmet Dilsiz, Belediye Başkanı Adnan Göksoy, Vali Yardımcıları, kurum amirleri, İl Genel Meclis Üyeleri, Belediye Meclis Üyeleri ve çok sayıda mahalle ve köy muhtarı katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Vali Veysel Yurdakul, amaçlarının bölgedeki sorunları yerinde tespit ederek muhtarlarla kurum amirlerini buluşturmak, sorun ve problemleri yerinde görerek ve dinleyerek tespit etmek olduğunu söyledi. Yaklaşık 2 saat süren toplantı sonrasında sorunları not alan vali ve beraberindekiler, Adilcevaz Kaymakamlığı tarafından Niğbolu'da verilen öğle yemeğine katıldılar.
Şemsi Bitlis Mahallesi'nde 4 ay önce geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Umut Teker'in adı taziye evinde yaşatılacak. Taziye evinin açılışı bugün yapıldı. İşte ayrıntılar. Şemsi Bitlis Mahallesi'nde 4 ay önce evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Umut Teker isimli vatandaşın adı taziye evinde yaşatılacak.
Sen değmeyince kesilmiyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah rahmetler eylesin.
Esnaf olan Umut Teker evli ve 2 çocuk babasıydı. Evinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden Umut Teker için bugün cuma namazından sonra Şemsi Bitlis Mahallesi'nde taziye evi açıldı. Açılan taziye evine Umut Teker'in adı verildi. Hayırseverler ve devletin katkılarıyla açılan taziye evinin açılışı bugün yapıldı. Bitlis İl Müftüsü İmran Kılıç yaptığı dualar eşliğinde Vali Yardımcısı Alperen Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Fatih Kadiroğlu ve Şemsi Bitlis Mahallesi Muhtarı Kadri Demircin açılış kurdelesini kestiler. Açılış törenine mahalle sakinleri de yoğun katılım gösterdi. 18 dilde barış ve kardeşlik türküleri söyleyen Doğu Yorum Korosu 5 Mayıs'ta Bitlis Polis Meslek Yüksekokulu'nda konser verecek. Konser öncesi provalar yapıldı. Konuyla ilgili olarak Güroymak Kaymakamı Turan Yılmaz, koro öğretmenlerinden Yunus Dadakoğlu ve öğrenciler Bitlis TV Haber ekibine konuştu. Müzikte bir sır var demiş bir üstad. Yer ile gök arasında bir ahenktir demiş başka bir üstad. Peki müzik yani ezgi, yani ahenk, yani sır bir çocuğun dudaklarından yükseliyorsa hangi kelime karşılar bunu? Doğu Yorum Korosu'nda ne var biliyor musunuz? Ağızlarından, gözlerinden, gülümseyişlerinden ezgiler taşan çocuklar var. Alışılagelmiş şarkılardan uzak yaklaşık 18 farklı dilde hüzün var, coşku var, aşk var. Özen ile seçilmiş bu şarkılarda illaki paylaşım var, barış var, dostluk var. Ev ve okul kapılarının önünde saatler harcanarak siyahtan beyaza uzanan ses renkleri arasından seçildi. Gözleriniz ile dinleyeceğiniz, kulaklarınız ile göreceğiniz bu emekler bütününün en büyük emekçileri olan çocuklar.
Güroymak Kaymakamlığı Doğu Yorum Korosu 5 Mayıs 2013 günü saat 20'de Bitlis Polis Meslek Yüksekokulu Müdürlüğü'nde konser verecek.
Yani ilk önce Yunus hocamıza teşekkür ediyorum. Onun sayesinde müziği öğrendim. Müziği artık yani çok seviyorum müziği. İşte 2 senedir buradayım. Eskilerdenim. Müziği öğrendim burada çok kolayca Yunus Hoca'nın sayesinde. Bu kadar yani. Müzik artık yani müzik artık notalarını artık bilmiyordum. Müzik notalarını artık öğrendim. Forte, ne bileyim işte bu falan öğrendik yani bir sürü müzik heceleri falan, müzik şarkıları öğrendik.
İlk başta destek vermedi tabii de sonradan devam etti. Bunları başardığım için de teşekkür ettiler bana tabii.
Peki ileride ne olmak istiyorsun?
Sanatçı. Biz 19 ilde dünyaya barışı haykırıyoruz.
Bu koroda olduğum için çok sevinçliyim. Öncelikle Yunus hocama ve Turgut hocama çok teşekkür ederim. Ve emek veren arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
Koro farklı tarihlerde farklı mekanlarda da konser verecek. 5 Mayıs Pazar günü saat 20'de Bitlis Polis Meslek Yüksekokulu'nda yapılacak olan konsere tüm halkımız davetlidir.
Kaymakamlığımız bünyesinde 2010 yılında kurulan Doğu Yorum Korosu bu sene 4. yılında dünya dillerinden esintilerle temasıyla Türkiye turnesine çıkıyor. Türkiye turnesinde 7 bölge 7 renk adı altında Türkiye'nin 11 farklı ilinde konserler vereceğiz. Çocuklarımız 11-19 dilde şarkı söylüyorlar ve sevgi, dostluk mesajlarını tüm dünyaya iletiyorlar.
Doğu Yorum Korosu 2010 yılında gönüllü müzik öğretmenleri tarafından kaymakamlığın önerisiyle kurulan bir koro. İlk yıllarda farklı dillerde şarkılar söylemek amaçlanmamıştı. Sonraki yıllarda 10 dil, 15 dil ve bu yıl 2013 yılında 19 dilde farklı ülkelerin eserlerini seslendirmeye çalışacağız. 5 Mayıs'ta Bitlis konseriyle turnemiz başlayacak. Diyarbakır, Adana, Mersin, Antalya, İstanbul, İzmir, Bursa diye devam edecek. Koromuz 40 öğrenciden oluşuyor. Öğrencilerimiz 9 ve 16 yaş aralığından oluşuyor. Tek tek ilçenin tüm köylerine ulaşılıp çocukların müzik kulağına bakılıp en iyi 40 yetenekli öğrenciyi koromuza dahil ettik. Amacımız çocukların özgüvenini geliştirmek, kendilerini daha iyi ifade edebilmelerini sağlamak. Bunun yanında ileriki yaşamını müzikle devam etmelerini sağlamak, Güzel Sanatlar Lisesi gibi müzik öğretmenliği, konservatuvar, fakülteler gibi yerlere yönlendirmek.
Sayın seyirciler, Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde 4 milyon dolarlık süt ürünleri fabrikası açıldı. Açılışa katılan Bitlis Valisi Veysel Yurdakul bu tarz tesislerin artması gerektiğini söyledi. Açılışın ardından gelen konuklara tesisin içerisindeki makineler hakkında bilgi verildi. Bitlis'in Adilcevaz ilçesinde 4 milyon dolarlık yatırımla kurulan ve günlük ortalama 70 ton çiğ süt işleme kapasiteli Rey Süt ve Süt Ürünleri Fabrikası törenle açıldı. Fabrikada pastörize günlük süt, peynir çeşitleri, krema, ayran ve yoğurt üretimi yapılacak. Açılış töreninde konuşan Rey Süt İşletme Yönetim Kurulu Başkanı Resul Şerefoğlu tesis hakkında bilgiler verdi. Bitlis merkez ve ilçelerinden toplanacak sütlerle tesiste en iyi şekilde hizmet sunacaklarını söyleyen Şerefoğlu, fabrikanın günlük ortalama 70 ton çiğ süt işleme kapasitesine sahip olduğunu ve yaklaşık 4 milyon dolara mal olduğunu söyledi.
Bölgemizde uzun zamandan beri düşünmüş olduğumuz ne yapabiliriz düşüncesiyle bundan bir 4-5 ay önce işte Sayın Başkanımızın ifadeleriyle de burada böyle bir fırsatın önümüze geldiğini gördük. Burada da ne yapabiliriz hesaplarını yaparak buraya bu testin kurulmasını uygun gördük ve bugün de bunun açılışını yapıyoruz. Tabii burada biz tek başımıza hiçbir şey yapamayacağımızın bilincindeyiz. Burada Adilcevaz, Ahlat, Malazgirt, Bulanık, Erciş, Muş gibi yani bu bölgedeki herkesin desteğine ihtiyaçlarımız var. Bunlardan destek istediğimizi burada kürsüden hepinize <laughs> aktarmak istiyorum. Çok fazla söyleyeceğim bir şey yok. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Açılışa katılan Bitlis Valisi Veysel Yurdakul ise kurulan fabrikanın bölgenin süt ürünlerini değerlendirmesi bakımından fevkalade güzel bir tesis olduğunu ancak bu gibi tesislerin artmasını istediklerini söyledi. Yurdakul, özellikle yörede ürünlerin işlenmesi açısından bu tesisin ekonomik katkı sağlayacağını umarız. Burada Yönetim Kurulu Başkanı'na ve emeği geçen herkese teşekkür eder, hayırlı olması temennisini dilerim dedi.
Üretilmesi, bunların süt ve süt ürünleri olarak tüketiciye sunulması gerçekten katma değeri arttıran çok önemli faaliyetlerimizden bir tanesi. Gerçekten bölgemiz bu anlamda da ciddi potansiyel içeriyor. Bir taraftan balcılık sektörü, bir taraftan süt ve süt ürünleri, diğer taraftan özellikle Van Gölü Havzası'ndaki Bodur meyvecilik noktasındaki potansiyelimiz her şeyin üstünde ve önemli. İnşallah önümüzdeki dönemde özellikle kırsal kalkınma desteklerinden ki ona yakın projeyi bu sene biz desteklemiştik.
İnşallah bu desteklerimiz devam edecek.
Adilcevaz Belediye Başkanı Adnan Göksoy ise ilçemize yatırım yapmak isteyen girişimcilerin yer temini ve benzeri gibi durumlarda belediye olarak imkanlar dahilinde her zaman yanlarındayız dedi.
Biz de olur dedik. O şekilde kendisine bunu 500 küsür bin lirayla, 575 bin lira bir fiyatla devrettik. Tabii ki bu kardeşimizin, Ahlatlı olan bu kardeşimizin Adilcevaz'da böyle bir yatırıma girmesini biz biraz da hayal ediyorduk. Acaba böyle bir yatırım olabilir mi diye, yapabilir mi diye. Çünkü ondan önce çok girişimler oldu. Ancak sonuç alamadığımızdan dolayı hep tereddütlerimiz vardı. Ama bugün görüyoruz ki burada bu fabrikanın modern teknikle ve içerisinde modern ekipmanlarla üretim yapmasını gördükçe gözlerimiz yaşarıyor.
Açılışın ardından tesisi gezen konuklara fabrikalarda bulunan makineler hakkında bilgiler verildi. Üretilen ayranlardan ikram edildi. Fabrikanın açılış törenine Bitlis Valisi Veysel Yurdakul, İl Tarım ve Hayvancılık Müdürü Bülent Korkmaz, Adilcevaz Kaymakamı Ahmet Dilsiz, Ahlat Kaymakamı Osman Dölek, Belediye Başkanı Adnan Göksoy, Ahlat Belediye Başkanı Mümtaz Çoban, daire amirleri ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Vay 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 vay.
Bitlis'te silah sesleri yerini aşıkların sesine bıraktı. Terör olaylarının çok yaşandığı dağlarda şimdi barış ve kardeşlik türküleri yankılanıyor. Terör olayları nedeniyle yıllarca çatışma, top ve silah seslerinin yankılandığı dağlarda barış süreciyle birlikte dengbejlerin söylediği türkülerin sesiyle yankılanıyor. Bitlisli dengbejler unutulmaya inat çıktıkları Hizan ilçesine bağlı Çeltikli Köyü yakınlarındaki yaylalarda gönüllerince türkülerini seslendirdiler. Kürt kültürüne ait destanları ve aşk hikayelerini herhangi bir enstrüman kullanmadan sesleriyle canlandıran dengbejler, yaylada verdikleri konserle büyük ilgi gördü. Türküler seslendiren dengbejler barış sürecini olumlu bulduklarını ve barışa destek olduklarını söylediler.
Firatine Ege xelde marhal temel devlet dünya dünya liki. İrad avdala خودم دم هر چار قام قار لکی.
Xwedê zamanekî dengbêj zaf bûn digerana. Em jî anha êdî sona dinyayê hatiye êdî sona dengbêja jî hatiye êdî em jî mecbûr em di kelîme bêjin hatıra olara bila bimînî. Mirin ji însanê dûr nîne, mer nizane ka îro we siba ye, du siba ye, em ê bimirin qe bila hatıra me ji dinyayê de bimînî. Hacı Kazım dengbêjê kolana ez jî dengbêjê gund im. Em hatine lekî em dine bev di çaya kî me zora kî biriye çi em nizanin.
Elawa serkaniye
Bitlis ile Manisa arasında Dostluk Köprüsü kuruldu. Güroymak ilçesindeki öğretmenler Soma İş Adamları Derneği'ni ziyaret etti. Öğretmenler bu tarz etkinliklerin devam etmesi gerektiğini istedi. Bitlis'in Güroymak ilçesi ile Manisa'nın Soma ilçesi arasında Dostluk Köprüsü kuruldu. Güroymak'ta faaliyet gösteren FEM Dershanesi ve Eğitimseverler Derneği'nin işbirliğiyle ilçede görev yapan öğretmenler Dostluk Köprüsü projesi kapsamında Soma İş Adamları Derneği'nin misafiri oldu. Soma İş Adamları Derneği'nin misafiri olarak 3 günlüğüne İzmir ve Manisa'yı gezen öğretmenler, İzmir, Manisa, Soma ve Güroymak'taki eğitim kaynaşması ve buluşması amacıyla Dostluk Köprüsü kurduk. Bu tür etkinliklerin devam etmesi gerektiğine inanıyoruz dediler. Bediüzzaman'ın talebesi Abdülkadir Badıllı ameliyat oldu, dua bekliyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin talebelerinden Abdülkadir Badıllı rahatsızlığı sebebiyle kaldırıldığı hastanede ameliyat edildi. Bağırsaklarının bir kısmı alınan Badıllı'nın durumu iyiye gidiyor. Harran Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Gencer, 77 yaşındaki Badıllı'nın bağırsaklarının hasarlı bölümlerini aldıklarını, ameliyattan sonra genel durumunun da hızlı bir şekilde düzelme eğiliminde olduğunu söyledi. Erzurum'da Güneş Camii'nde çok farklı bir uygulama yapılıyor sayın seyirciler. Teheccüd namazı cemaatle birlikte kılınıyor. Erzurum'daki Güneş Camii'nde teheccüd namazı haftanın bir günü kalabalık cemaatle kılınıyor. Namaz sonrasında ise cemaat camide çay içip sabah namazı vaktine kadar imamdan hadis dersi dinliyor. Erzurum Güneş Camii'nde birkaç yıldır güzel ve bereketli bir uygulama gelenek haline geldi. Şehrin değişik bölgelerinden kadın ve erkek cemaat imsak vaktinden 50 dakika önce camiye gelip teheccüd namazı kılıyor. Sonrasında cami imamı Hikmet Öztürk cemaate hadis dersi veriyor. Yaklaşık 30 dakika kadar süren hadis dersine verilen arada cemaatten bir kişi çay ikramında bulunuyor. Ders tamamlandığında ise cemaat Kur'an-ı Kerim okuyarak hatim indiriyor. Cami imamı Hikmet Öztürk, 2 yıldan fazla bir zamandan bu yana cumartesiyi pazara bağlayan gecelerde cemaatle teheccüd namazı kıldıklarını söyledi.
Haftada bir gün cemaatimizle şu toplum içerisinde unutulmuş olan teheccüd sünnetini yeniden topluma kazandırmak için cemaat halinde bu teheccüd namazını kılıyoruz. Teheccüd namazından sonra bir ufak bir ara veriyoruz. O aradan sonra tekrar bir 45 dakikalık Riyazus Salihin diye bilinen bir hadis külliyatından bir sohbet yapıyoruz.
Şimdi sırada Bitlis ve ilçeler için hava durumu var. Bu haberle bültenimizi noktalıyoruz değerli izleyenler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yayınımız bizden hemen sonra İslam ve Hayat programıyla devam edecek. Pazartesi günü yine aynı saatte 18.45'te görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.